Ömer ibn el-Hattab radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La tulbesul harir fe innehu men lebise fid dünya lem yelbeshu fil ahireti. Ravahul Buhari ve Müslim ve Tirmizi ve Nesai. İpek elbise, erkeklerin ipek elbise giymesiyle ilgili bölüm. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ipek elbise giyinmeyin. Erkeklere ipek elbise haram. Fe innehu men lebisehu fid dünya. Onu dünyada giyen ahirette giyemez diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Erkeklerin dünyadayken ipek elbise giymeleri haram. Ve an Ali radıyallahu anhu kal ra'aytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem akhadha hariran fec'alehu fi yeminihi ve zeheben fec'alehu fi şimalihi thumma kal. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir eline, Muhammed burada mısın? Bir eline ne yapmış? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ipeği almış. Diğer bir eline de altını almış. Demiş ki bu benim inne hâzeyni haramun ala zukuru ümmeti. Bu benim ümmetimin erkeklerine haram demiş. Altın takan kardeşler ya işte nişanlandık hanım istiyor veya işte öyle aldılar. Aldırma kardeşim, niye alıyorsun ya? Karşı tarafa yükünü hafiflet. Altın, sen altın yüzüğü niye aldırıyorsun? Haram sana. Bak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eline almış. Bu benim ümmetimin erkeklerine haram demiş. Sen bu ümmetten değil misin ya? Sen haram olan bir şeyi niye takıyorsun ya? Aldırma karşıya. Git de ki kızınıza bir altın, bir yüzük alın diyor. Kızı taksın ya. Sen bir altın yüzüğü niye aldırıyorsun kardeş?